Adım Arda USAKESSOY. altmış iki doğumluyum. Mesleğe başladım. Dede mesleği, baba mesleği. Başladım. Yani iki, iki, üçüncü sınıftan beri bu işi yapıyorum. Yani babam çağırıyordu. Öğrendik. Babam dedemden öğrenmiş. İşte ben altmış iki doğumluyum. Bizim yetmiş beşli senelerde biz de bu işi öğrendik. O, ya-, o yaştan beri bu işin içindeyiz. Babam ve elli yaşında vefat etti. Biraderle ikimiz bu işi devam ediyoruz.
Bu şekilde çekmeye sıyırgı derler saraçlık dilinde.
SARAÇ dediğimiz zaman hayvan üzerine oluyor. Saracıya ince saracı oluyor. Başka eğer eski işlerden beygir azaldı. Beygir işi yok. Eğer işte özeneti var. Millet köylü bazı tek tük eğer istiyor. Eğer var. Hamut var. Bunlar azaldı çok. Şimdi başka çeşide köpek tasması, şu bu yapıyoruz. Yani Ne bileyim. Eski işler yok. Eski iş ama iş başka işlere döndü.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler Arda abi.
Selam, sağ ol.
Ee, babadan kalma bir e, bıçağımız var. Miras. Buna bir kılıf yapabilir miyiz abi?
Sustalı bıçak.
Ha, oluklu olduğu için.
Oluklu bıçak diyorlar. Oluk.
Çeliği çok e, kaliteli bir çelikmiş yani. Çünkü tarihi bir şey olduğu için.
Evet, güzel yapmışlar.
Tamam abi. O zaman e, ne zaman alabilirim siz bana?
Kaç gün sonra pazartesi, salı uğra şey yaparız.
Tamam abi. O zaman o zaman size bırakıyorum. Yaptığınızda uğrar alırım inşallah.
Tamam, tamam.
Tamam abi. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Her gün doğarsın külünden, biz habire öldürsek de bırakmasın peşimizi. Dönüp arkamız gitsek de, dönüp
Eski işler kalmadı. Dışarıda alıp satanlar var. Onlara yapıyoruz. Burada işte ufak tefek hayvan, inekmiş, şunuymuş, köpek tasması, inek tasması. Ufak tefek burada oluyor.
Adım Uğur, soyadım USAKESSOY. Yaşım elli beş. yetmiş dört senesinden, bin dokuz yüz yetmiş dört senesinden beri bu işi yapıyoruz. Başka bir işe başlamadık. İlkokuldan çıktık. Bu işe devam etmekteyiz biraderle ikimiz. Bu dede sanatı, dedemin amcası SARAÇ. Onun öte yanını bilmiyoruz, ilerisini bilmiyoruz. Sanat bitti sayılır ama biz başka çeşitlerle pazara giderek, dışarı mal vererek ayakta durmaya çalışıyoruz. Ama bizim bu bölgelerde bitti. Eskiden İnegöl'de beygir eşek, öküz koşarlardı. Ama şimdi bitti köylerinde genellikle. Sanayide üç yüz üç yüz elli tane beygir koşuluydu yetmişli seksenli senelerde İnegöl'de. Şimdi yok. Traktörle, çeşitli araçlarla, gereçlerle işini görüyor millet. Geriye de dönüş yok.
Eskiden yetmişli senelerde, seksenli senelerde beygir, öküz hayvan çoktu. Tarım onunla yapılıyordu. Ondan sonra <clears throat> tarım aletleri çoğaldı. Şey, traktör çoğaldı. Bizim işler bitmeye başladı. Yapan azaldı. Teknoloji çoğaldıkça bizim işler bitiyor. Mesela bu hamut eskiden beygir çoktu. Bu çok satılıyordu. Şimdi azaldı. Tek tük yapıyoruz. İsteyen kırk yılda bir isteyen oluyor. Ağacı Bursa'da yapıyorlar. Eski bir kişi kaldı yapan. O da ihtiyar. Mesela ağacı oluyor. Bu içi minderi oluyor. Simidi oluyor. Simit deriz buna. İçindekine. Şuna. Bunun içi ot. Bunun içinde keçe var. Bir de her yerin değişik şey malzemesi vardır. Çini minderi. Minder deriz. İçinde keçe var. Her, her işçiliği biz yapıyoruz. Hı? Yani bunlar eskiden kayış oluyordu. Şimdi kolon oluyor.
Her gün doğarsın külünden, biz habire öldürsek de bırakmasın peşimizi. Dönüp arkamız gitsek de.
Sağ ol Şahin Bey. Afiyet olsun.
Bu işin ana maddesi manda derisi. Şapla işlenir. Bu benim yaptığım beygirin arabada koşarken başlığı.
Bunun daha başlık dört beş çeşit, mesela pinek beygirine değişik olur. Yuları olur bunun. Damda bağlamak için ya da dışarıda gezdirmek için. Bu arabada koşarken başlık. Bunun ana, bu derinin ana maddesi manda derisi. Ve bizim sanatın en zor iş tarafı bunu manda derisini kesmek, işlemek, yumuşatmak, yağlamak. Bunlar en zor tarafı, en kuvvet isteyen, sıkıntı veren tarafı. Bunun daha bir sürü çeşitleri var. Koşarken biz paldum deriz. Bu başlık, hamudu var. Hamutta manda derisine pek gerek olmuyor. Geri kalanında mesela yan kayışları olur, koçan kayışı olur, dizgini olur. Bunlar hep manda derisinden işlenen şeyler. Ve bu manda derisini kesmek bayağı zor bir süreç. Ağır bir süreç yani. İnsanı yoran. Bunu yumuşatmak, kurutuyorsun, yaşken kesiyorsun. Deri yaş geliyor. Yaşken kesiyorsun, kurutuyorsun. Kuruduktan sonra yağlıyorsun, çekiyorsun. Bir daha yağlıyorsun, bir daha çekiyorsun, yumuşatıyorsun.
Bu şimdi bu boğalara, ineklere böyle tasmalar yapıyoruz zincirli. Bezden, kolondan. Deri işi bitti. Fazla gitmiyor. Şimdi bu kolon olarak geliyor bize. Çift kat makinede dikiyoruz. Zinciri hazır geliyor. Bu kadar. Bunlar ineklere, dana, büyük erkek danalara. Şimdi bunlarla uğraşıyoruz. Eskiden deriydi. Şimdi hepsi giriyor. Eskiden sırf deri.